Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay. Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay. Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. Derdin ne? Pirom derdin ne? Pirom derdin ne? Pirom derdin ne? Derdin ne? Pirom derdin ne? Pirom derdin ne? Pirom derdin ne? Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Seni sevmek balı Urfa'da avlamaktır. Balıklı gölde yasak olduğu için güzeldir. Ey insan, ey güzel insan. Seni sevmek Dersim dağlarında, Yama dağlarda, Ala dağlarda kamalak keklik avıdır. Hani keklikler kardan seker de uçamaz ya. O zaman vurmak kolaydır. Ey insan, ey güzel insan. Seni sevmek bir tren işçisinin tren altında kalmasıdır. Çığlığı düdük sesine, hasreti raylara çakılı kalır. Ey insan, ey güzel insan. Seni sevmek yedisinde bir zabitin günlük gelirine konmaktır. Alaşafakta çıkmıştır işe, simidinin yarısını satmıştır. Elleri büyüdükçe yüreği küçülmüştür. Ey insan, ey güzel insan. Seni sevmek aşağılanmış bir celladın kendini asmasıdır. Asılı cesedine bakıp hem ağlar hem güler ya. Oysa, oysa bir avuç gözyaşıdır astıklarından arta kalan. Ey insan, ey güzel insan. Seni sevmek zordur, çelişkilidir. Ölümle yaşamın kardeşçe birlikteliğidir. Ölünün mezar görünmez yerden vazgeçmesidir. Buna rağmen, buna rağmen seni seviyorum. Ama anlarsan seni seviyorum. Anlamazsan geberiyorum. İlyas Salman.